Eğitim videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bana desteğinizi belli etmek adına abonelik, beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler ederim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü videoda sizlerle birlikte yerleştirilecek silahlardan T O W'u göreceğiz. Şimdi girdik, doğduk. Yerleştirilebilir silahlar, her ülkenin, her faction'ın kendine özgü T O W'u var. Burada bir şöyle şu ikisi Rus T O W'u. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi Amerikan T O W'u. Şimdi geldik abi T O W'lardan birisine. Mesela hangisine gelelim? Bunu bizim Türkler de kullanıyor. Yani buna benzer bir şey. Tam bundan değil de buna benzer bir şey bizim Türklerimiz de kullanıyor. Türk ordumuzda da var. Şimdi geldik Rus T O W'unu aldık. Hemen reload'umuzu yaptık. Reload'lar bunların bir tık bu şekilde uzun. Çin T O W'nunki daha kısa mesela. Geldik dürbünü açtık. Ee, görüşümüz bu şekilde. Şimdi Q'ya bastığında yakınlaştırır. Çin şey Rus T O W'unda bu şekilde iki tane basarsanız yakınlaştırır. Q'ya basıyorum şu an. Geldik yakınlaştırdık. Şimdi Çin T O W'nun özelliği, atıyorum karşıda bir hedef var. Mesela şuradan bin beş yüz metredeki hedef var. Şimdi ben buna diyelim şuradan gidiyor, tamam mı? Şu bin iki yüz elliden bin beş yüze doğru gidiyor o hareket halinde. Ben de sıktım. Şu an hareket halinde o döndürdüm. Bak nereye çevirirsem oraya gidiyor. Tak. Sen nereye çevirirsen, lazerli nereye takip edersen o oraya doğru hareket eder. Yani şöyle yukarıya atayım bak, daha iyi görebilmeniz için. Sıktım bak, gördün. Bak sağa gidiyorum, sağa gidiyor, sola gidiyorum, sola gidiyor. Tak dedim ki şuraya bir yerlere düş. Bayağı gitti. Yukarıya atınca uzak gidiyor tabii ki. Hı. Haritanın dışına çıktı sanırsam. Neyse. Geldik Q'ya bastık. Attım. Bak sağa atarsam sağa gider. Sola çekersem sola gider. Sağa gitti. Bu şekilde. Bunun ne tarafa doğru hareket ettirirseniz o tarafa doğru gider. Şimdi şu T O W'da da yine aynı şekilde. Bak bunu daha hızlı reload diyor. Kurduk. Bak bunda yine iki şekil. Gördün? Çin T O W'u iki şekil. Bir tane Q var. Daha deminkinde iki Q vardı. Bunda tek Q var. Aldın yine. Gördüm. Bak bu daha hızlı ateşliyor. Bastığında ve güm. Okey. Bak bunun reload'u diğerinden daha hızlı. Hemen tak.
Hemen ateşliyor. Onlar gibi değil. Beklemiyor. Vuruyor. Şimdi bunun reload'u daha yavaş. Buna geldim. Bunun reload'u çok çok daha yavaş. Bak gördün mü? iki saat reload diyor. Sonra açtım. Bunun da tek reload'u. Bu da iki saat bekliyor. Sana git. Daha gidiyor. Şimdi burada. Gördün? Reloadladım. Bunun falan reload'u çok uzun. Bunu reloadlayana kadar karşı adamlar sizi öldürebilir. Yerleştirdim. Nişanımı aldım. Şimdi şu bin metreden bin beş yüze doğru gidiyor. bin metreye doğru ateş ettim. Şu an araç hızlı bu tarafa doğru gidiyor. bin beş yüzün oradayken gördüm. Güm, yok ettim. Ne tarafa doğru çevirirseniz o şekilde hareket eder. T O W'ların mantığı budur. Bu Insurgent'ta falan S P G var. Yani şu arkadaş. Şu arkadaş S P G. Bu T O W gibi değil. Bu da yani T O W benzeri de T O W gibi değil. Bu her tarafa dönmez. Bir. Yukarıda çok fazla gitmez. De bunun bak gördün. Atış şekli yüz metrede sıfır. Gördüm. Attım. Vurdum. Bu seni takip etmez abi. Nereye gittiğini takip edecek bir silah değil. Bu S P G normal uzaktan attın, sadece attığın yöne gider. Okey. S P G'nin de mantığı bu şekilde. Evet, yani S P G ve T O W'lar bu şekildeydi. Aynı kategoride oldukları için bir gösterdim. İzlediğin için teşekkür ederim.